Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Günümüz gençlerinin pek çoğu gibi o da hiç kimseyle iletişim kuramıyordu. Arkadaşlar, pek çoğu, pek çoğu ve hiç kimse ifadeleri daima ayrı yazılır. Bunların yazılışı ile ilgili bir problem yok. Ayrıca buradaki da bağlaçtır. Nedeni şu, o zamirinden da bağlacına geçerken okumada burayı yavaş okurum. O da şeklinde yavaş geçerim buraya. Dolayısıyla buradaki da ne oldu? Bağlaç oldu. Biz bağlaçları böyle okuruz, D da bağlaçlarını. Dolayısıyla bu cümlede de bir yazım yanlışı yok. Eve geç kaldığı vakitler sorun çıkarır. Kendisine nerede kaldığının sorulmasına dayanamazdı. Arkadaşlar bu sözcük böyle yazılamaz. Sözcüğümüz nerededir? Burada bir ünlü düşmesi yapamayız. Yaparsak yazım yanlışı olur. Veya buna benzer sözcükler burada veya içeride. Biz bu sözcükleri nerede, burada, içeride diye ünlülerini düşürerek yazarsak yazım yanlışı olur. B seçeneğinde de gördüğünüz gibi şu sözcüğün, nerede sözcüğünün ünlüsü düşürülmüş. Böyle bir ünlü düşmesi yok. Bu sadece yazım yanlışı. Cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Okullarında yeni bir takım oluşturmuşlardı. Bu takımın kaptanı da kendisiydi. Gördüğünüz gibi bu da'yı yavaş okudum. Yani kaptandan da'ya geçerken yumuşak bir geçiş yaptım. Burası bağlaç arkadaşlar. Ayrı yazıldı. Burada problem yok. Bir takım sözcüğüne bakalım. Bir takım sözcüğü. Bu bir takım sözcüğü bazı anlamına gelirse bitişik yazılır, gelmezse ayrı yazılır. Bu cümlede de bir takım ifadesi bazı anlamına gelmiyor, ayrı yazılmış, yani doğru yazılmış. Bunu da geçiyorum. Bugün yeni arkadaşlarıyla tanışacağı için heyecanlıydı ve bu her halinden belliydi. Arkadaşlar bugün ifadesi bitişik yazılan bir birleşik sözcüktür. Burada problem yok. Her halinden ifadesine bakıyorum. Her halinden. Bu da ayrı yazılır. Burada da bir problem yok. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtim. Bir gün iyi bir yazar olacağı lise yıllarındayken dergilere gönderdiği yazılarından anlaşılıyordu. Arkadaşlar bir gün ifadesi de daima ayrı yazılır. Tıpkı şurada olduğu gibi. Her gün. Bu da ayrı yazılır. Dolayısıyla biz bunu da ayrı yazmışız. Bu cümlede de bir problem yok. Bizim cevabımız zaten B seçeneği olmuştu arkadaşlar.